Ula at at. Ya sabahtan beri araya araya kulaklarım doldu da at diyorum körükle. Öyle büyüklerden körükle ha. Ha. Oh, uy kulaklarım sus be. He.
Ulan siz gibi halt etmişsiniz ki gelip burada ısınıyor musunuz lan bir de ha? Ulan o karıyı bir elime geçireyim Allah yaratmış demeyeceğim ha. Reis! Kamil konuşma, sana sıra gelecek.
Dayı, ben baktım dolmuşlara yani Raziye Ana'yı gören kimse yok.
Ulan bir işi beceremediniz be.
Siz benim çocuğumu nasıl kaçırırsınız?
Ulan şimdi yandık ha.
Eğer çocuğumun başına bir şey gelirse var ya, sana hayatının en büyük acısını yaşatırım baba. Anneminki benimkinin yanında hiç kalır, anladın mı beni?
Abla, abla.
Lan kalkmış bir de bana onu savunuyorsun. Zeynep. Sen kimsin benim çocuğumu kaçırıyorsun lan?
Zeynep, dur.
Kimsin lan sen?
Zeynep şiddetle çözemeyiz bir şeyi, tamam.
Ya bir karışma sen. Orhan, sana bunun bedelini ödeteceğim. Senin başın çok büyük bela.
Zeynep.
Karışma.
Ulan sana karışma dedim be.
Sen kime karışma diyorsun lan? Benim karım o.
Ulan her şey senin başından artık.
Ay, aman, ay, abi bir şeyler yap.
Hoş geldin babacığım.
Yavrum.
Hoş geldin oğlum.
Merhaba Valide Hanım.
Çocuklar nerede kaldı bu saat oldu?
Gelmediler mi hala?
Yok.
Bir arayalım bakalım.
Orhan! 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 Bırak Fatih! Orhan! Kalk, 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 tamam, tamam.
Alo.
Alo.
Ha buyur bey amcacığım.
Fatih yok mu?
Fatih buradadır. Ama şimdi böyle Zeynep'le birlikte oldular, bizim Orhan'ı dövüyorlar.
Ne diyorsun sen be adam? Fatih'i ver bana.
Yok ben şimdi araya giremem. Yani araya girersem ben de dayak yerim.
Sen kimsin? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Ya ne dalga geçeceğim? Al dinletiyorum sana bak. Al. Al şimdi hepsi birbirine girmiştir lan.
Vururum hala.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne oluyor orada? Ne kavgası bu?
Şimdi biz Orhan'la birlikte Zeynep'in oğlunu kaçırdık. Ha. Sonra çocuk karnı acıktı. Biz de ne edelim dedik, gittik süt anneye götürdük onu ya. O da biz beklerken çocuğu almış gitmiş. He. Şimdi Zeynep de Orhan'ı...
Dur bir dakika evladım. Senin adın ne?
Benim adım Kamil.
Ha, Kamil. Neredesin sen?
Burası Fener'dir.
Tamam. Kötü haber. Selim'i kaçırmışlar.
Ne?
Dur anne.
Babaanne. Babaanne sakin ol, tamam. Yok bir şey.
Fehmiciğim, hoş geldin.
Hoş bulmadık Mukaddes. Torunu kaçırmışlar.
Hangi torunu?
Selim'i anne. Hani var ya abimin oğlu.
Neyse siz oturun, ben oraya gidiyorum, tamam mı?
Ben de geliyorum.
Ya anne.
Üstüme bir şey getir hemen. Arabamı hazırlasınlar.
Ne bakıyorsun öyle, git sen de hazırlan.
Ay madem siz hep birlikte gidiyorsunuz ben gelmeyeyim bari.
Yok anam yok. Kesin bunların başına bir şey geldi. Vallahi bak bu saate kadar çocuk çoktan gelip.
Huydarlandım da.
Kız organ mafyası var, hırsızı var. Ne bileyim ben, vallahi çocuğun başına bir şey geldi. Ben size söyleyeyim.
Ya hadi gel.
Deme kız deme.
Vallahi.
Söyle şu karıya sussun.
Tamam abi.
Kız organ mafyası. Sus sus.
Zeynep ağlama lütfen. Yani sonuçta yaşlı başlı kadın nasıl bakacak küçük çocuğa? Elbet ki birilerinden yardım isteyecektir.
Ya çocuğuma bir şey yaptıysa?
Şşş, tamam. Sana söz veriyorum Selim bulunacak, tamam? Hadi gel biraz yürüyelim. Açılırsın.
Sıkıldım bunları dinlemekten ya.
Nasıl?
Abi! Abi! Selim'den haber yok mu?
Fatih, torunum nerede?
Ya siz nasıl haber aldınız?
Seni aradım, Kamil diye biri açtı telefonu, o söyledi.
Kamil Allah belanı versin Kamil.
Bırak şimdi Kamil'i oğlum, torunum nerede?
Hanımefendi siz kimsiniz acaba? Çıkaramadım.
Fatih'in babaannesiyim efendim. Gülsüm Şekercizade.
Ana! Siz de mi Şekercizadelerdensiniz?
Şekercizade bizzat biziz efendim.
Kız Şekercizadeler kim?
Kız bunlar zamanında sarayın helvacı başıymış. Benim yeğenim bir ara bunların helva fabrikasında çalıştıydı.
Ha. Memnun olduk. Ben de Zeynep'in halasıyım. Gerçi pek parlak bir tanışma olmadı ama.
Oğlum nasıl kaybettiniz el kadar çocuğu ya?
Aa bunlar kaçırmış. Sonra da Raziye diye bir kadın da bunlardan kaçırmış.
Besbelli saklıyorlar çocuğu.
Ya ne saklaması hanım teyze yani tamam kaçırdık da yani dayım torun sevsin istedik o kadar ya. Sen de tatava yapma.
Senin dilini keseceğim oralardan.
Hala konuşuyor oradan.
Haddini aşma delikanlı.
Siz kim oluyorsunuz da benim torunumu kaçırıyorsunuz ha?
O benim de torunum.
Celalleme abi, celalleme dur.
Kim bu adam?
Babam.
Deli misin, ulu musun be adam? İnsan kendi torununu kaçırır mı?
Lafını bil de konuş.
Bana bakın. Ben Gülsüm Şekercizade. Eğer o çocuğun başına bir iş gelirse hepinizi mahvederim. Sabah olmadan bulunacak torunum.
Ulan hala dikleniyor be. Bela mısınız siz be?
Torunumun kılına zarar gelirse sana bela neymiş o zaman gösteririm.
Ne yaparsın lan ha? Ne yaparsın ha? Sen şekerciysen ben de derin Şevket'im lan.
Pekala derin Şevket. Emniyeti arıyorum.
Ara ulan. Nereye ararsan ara.
Yok yok, polis yok. Polis yok, yok.
Niye polis yok oğlum?
Yani bu aile arasında bir mesele. Yani polis karıştırmayalım.
Ne yani oğlum? Elimiz kolumuz bağlı çocuğun kendi kendine gelmesini mi bekleyeceğiz buraya?
Bakın kim geldi?
Oğlum. Selim. Oğlum. Oğlum anneciğim.
Ne oluyor burada Elif? Neden toplanmış bunlar?
Söyledim ya Raziye ile bizi bekliyorlar.
Hay boyları deviresiceler. Çocuğu bıraktılar gittiler Velidi başıma. Ondan sonra neredesiniz siz bütün gündür?
Asıl sen neredesin be kadın? Saatlerdir seni arıyoruz. Aldığın çocuğu nereye kaçırdın?
Ne kaçırması? Ahıra gittim ineği sağmak için. Bir geldim ki yoksunuz. Bekledim, bekledim, gelen yok, giden yok. Aldım çocuğu çıktım anasını aramaya. Allah'tan şu Elif'e rast geldim de yoksa götürüp karakola bırakacaktım.
Oh iyi yapmışsınız. Polis yok çünkü.
Ya Raziye ana, çocuğu sen emzirmeyecek miydin?
Senin aklın poponda herhalde. Üstüne otura otura çalışmaz olmuş. Sen benimle alay mı ediyorsun? Sondaj vursan bir damla çıkmaz benden.
Kamil! Şimdi değil Orhan, şimdi değil.
Oğlum hani her yere bakmışsınız. Hanımefendinin evine bakmak aklınıza gelmedi mi?
Geldi herhalde ama evde yoktu ki. Ta aşağıki pazar yerinde buldum onları.
Uy cimcime.
Tamam artık uzatma Fehmi. Hadi kızım gel arabaya.
Torunumu hiçbir yere götüremezsiniz.
Torunun mu? Sen nasıl?
Torunum burada kalacak.
O senin torunun olduğu gibi bizim de torunumuz beyefendi. Tamam mı?
Sen karışma efendi.
Onu gerçekten sana bırakacağımı mı sanıyorsun baba?
Torunumu hiçbir yere götüremezsin. Sen de burada kalacaksın, o da kalacak.
Bu meseleyi sonra halledeceğiz beyefendiciğim. Merak etme.
Sonrası morası yok. İn arabadan aşağı. İn dedim.
Şimdi bir kızın olduğunu hatırladın. Tebrik ederim abi.
Sen karışma hadi gel. İn arabadan aşağı.
Şimdi mi kıymete bindim?
İn dedim sana.
İnme Zeynep.
Uy Zeynep.
Ben seni yarı yolda bırakmadım. Sen de beni bırakma.
Zeynep, Zeynep hazır baban affetmişken in kızım aşağı. Hadi yavrum.
Ben affedilecek hiçbir şey yapmadım hala.
Uy, uy.
Şimdi de kendi kızına mı zorbalık ediyorsun?
Sen karışma efendi.
Ne demek sen karışma? Senin kızınsa benim de gelinim. İnme kızım.
İn dedim sana.
Çocuğunu kaçıran bu adamın sözünü mü dinleyeceksin, benim sözüm mü? İnme kızım.
Önce senin oğlun başlattı. Kızımı benden alıp Amerikalara kaçırdı. Yıllardır evlat acısı çekiyorum ben. Hasret çekiyorum. Şimdi sıra sizde. O çocuk burada kalmadan hiçbir yere gidemezsiniz.
Ne kaçırması ya? Ne diyor bu adam Fatih?
İn dedim sana.
Durun.
Zeynep. Zeynep ne yapıyorsun? Zeynep. Zeynep. Zeynep.
Çocuğumu benden almak istiyorsun, öyle boş boş havaya değil, buraya sıkacaksın. Hadi. Yapsana. Vursana beni. Benim gibi torununu da annesiz bıraksana. Ben Derin Şevket'in kızıyım. Beni bununla korkutamazsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.